Buranın bahsettiğim gibi aslında zımparası var şu an. İsa Usta bir dakika. Yo yo, açmana gerek yok. Şurayı da attık biz. Burada şu köşede tesisatı çok yukarıda bırakmışız. Orayı şimdi yarın Arif Usta gelecek. Orayı düzeltmemiz lazım. Normalde İhsan Usta'yla altını eşelemiştik ama boru kısa. Buralar da tamam. Zeminler de tamamlandı yani. Şu duvarlar da tamam. Sadece havluluk için yarın Salim Ustalar geldiği zaman şurada elektrik çıkışları bırakabiliriz. Sonra hafta sonunda seramikleri alıp başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bugün şurası birazcık uğraştırdı bizi. Yarın buranın tamirini yapacağız. Yani alçısını çekeceğiz aslında. Tamirini yaptık gibi. Buralar da tamam. Zımparası kaldı. Bir de şu tavan. Daha sonra ilerleyeceğiz.